Ben fonksiyonel tıp hekimi Dr. Hacı Büyükbesnili, aynı zamanda klinik psikoloğum, terapistim. Bugün size, bize, insan olarak her şey bizim için. Gerek maddi, gerek sağlık olarak, gerek kaza bela olarak başımıza bir sürü şey gelir. Hepsi bizim için. Esasında bu başımıza gelen kötü şeyler değildir bizi mahveden. Bizi o çukura düşüren şey kaza olmuş işte. Sakat kalmışız. Ondan sonra bizim kendimize sakat davranmamız esas hasarı yaratır. Ondan sonra çevremizin bize sakat ve eksik, özürlü davranmışı bizi esas hasara uğratır. Eğer başımıza kötü bir şey geldi. Bebeğimiz, çocuğumuz tacize uğradı. Bunun ne anlama geldiğini çocuğumuz bilmez bile. O çocuğa kötü davranırsak, o çocuğa kusurlu gibi davranırsak esas yaralayan şey o çocuğu odur. Dünyanın en kötü şeyi bizim başımıza gelen değildir. Dünyada ne kötülükler var. Bizim kendimize davranışımız. Bizim bu kötü şey geldikten sonra, aldatıldıktan sonra, kandırıldıktan sonra, malımızı, mülkümüzü kaybettikten sonra kendimize davranışımız. Nedir bu? Sen zaten bir şeyi beceremezsin. Sen zaten bir şey yapamazsın. Beraberinde davranışlarımız, içkiye düşeriz, kumara düşeriz, işimizi gücümüzü boşlarız, çocuğumuzu, çoluğumuzu ihmal ederiz. Anne tabii ki çocuğu öldüğünde Allah kimsenin başına vermesin, üzülecektir. Ama hayat da devam ediyor anne. Senin başka çocukların da var. 3 ay, 6 ay, 1 yıl, 2 yıl yası devam eder. Ama 22 yıl bitmiyor annenin yası. Anne diğer çocuklarını ihmal ediyor. Anne kendi kendini ihmal ediyor. Anne eşlik görevlerini ihmal ediyor. Anne işini ihmal ediyor. Tamam da onlar da devam ediyor. O çocukların da senin üzerinde hakkı var. Senin kendinin de kendi üzerinde hakkı var. Eşiğin de senin üzerinde hakkı var. Bir şekilde hayata devam etmek gerekiyor. Anne alkolik oluyor, annesi. Tamam bir acın var. Ama buna ki lütfen kendine ve bize yapma. En bariz örneği. Bunun şeyin bu gibi biz de başımıza kötü şeyler geldiğinde kendimize, işimize, ailemize ve sosyal çevremize kötü davranabiliriz. Yanlış davranabiliriz. Ve onların da bize bu yanlış davranışları esasında olayı çıkılmaz bir komplekse sürüklüyor. Değil mi?
Hiçbir tedavi evladını geri getirmez. Ama onun kendine davranışı, onun diğer çocuklarına artık ihmal etmesi, önemsememesi, onlara annelik yapması tekrar yerine gelebilir. Eşlik yapması tekrar eşine, gücüne, ailesine dönmesi tekrar tabii ki sağlanabilir. Herkesin başına kötü bir şey gelebilir ama bunlar onarılabilir de. Onarımı demek o kötülüğün giderilmesi demek değil. Ama ona rağmen hayata devam edebilmek, yeniden anne olabilmek, yeniden evlat olabilmek, eş olabilmek ve işine gücüne devam edebilmek. Toplum olarak hasta insana, başına kötü bir şey gelmiş insana lütfen davranışlarımızı olgunlaştıralım. Bu bir kişilik bir şey değil.